Öldürdüğünü söylediği kişiler.
Yoktur öyle birileri.
Nereden bildin?
Şizofren olduğunu düşünüyorum.
Kesin mi?
Bakacağız ama yüksek ihtimalle.
Karısı öldükten sonra mı oldu acaba?
Olabilir. Travma tetiklemiş olabilir ama
Bu adamları gömdüm dediği yerler bir anlam olabilir mi?
Belki karısıyla özel vakit geçirdiği yerlerdir.
hatıralar yeniden yaşatılmak istemiş olabilir.
Haberleşiriz doktor. Eyvallah.
Eyvallah.
Yunus. Yunus. Allah Allah. Ne oluyor be? Ne bu havalar?
Ben amirim doktor. Havalı olmam lazım.
Zeyzek.
Biz uludan işittik. Evvel er yaratıldı. Padişahın birliğini evvel kadim er bildi. Ne oluyor lan?
Abi herif ödeme yapmam diyor.
Vah vah vah. Kardeş iyi misin? Niye dövdünüz lan adamı?
Abi adam borcunu ödemiyor, borcunu.
Kes lan. Salın gitsin adamı. Senedi menedi varsa da verin gitsin.
Allah Allah, yürü. Yürü lan.
Ha, o Ufuk'u da affettim. Takip etmeyin artık. Bugün beni de aramayın bir daha. Eksikliğim hak bilir. Aşkı bana o verir. Kıl kıl Yunus'a tımar. Aşk beni benden aldı. Be be be.
Ben dervişem diyene bir ün üdesim gelir. Tanıyuban şimdiden varıp yitesim gelir. Altında gayya vardır, içi nar ile pürdür. Varıp o gölgelikte biraz yatasım gelir. Tan eylemen hocalar, hatrınız hoş olsun. Varuban o tamuda biraz yanasım gelir. Andan cennete varam, cennette hakkı görem. Huri ile gılmanı bir bir kuçasım gelir. Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeker bir Molla Kasım gelir.
Biz uludan işittik. Evvel er yaratıldı. Padişahın birliği evvel kadim er bildi. Bunca yıl bunca zaman biz işittik bir güman. Çalap kendi sulundan ere tanrılık kıldı.
Ey dürler bir kuş idi, hikmeti öküş idi. İki cihan arifi o kuştan ibret aldı.
Ramazan abi.
Affedersiniz. Devam et.
O kuşun her bir
Vay arkadaş, adama bak ya. Oğlunu öldükten sonra bile öğretmeye devam ediyor.
Baki Karamanoğlu oğlum, boru mu?
Evvel o kuş uçarak rahmet gölüne daldı.
Çıktım erik dalına. Anda yedim üzümü. Bostancı çıktı geldi. Dedi ne yersin kozum?
Abi ne diyorsun ya? Biz niye buradayız?
Şşş, dinleyin gençler.
Kerpiç koydum kazana. Poyraz ile kaynadı.
Çocukların aklı gitmiş gibi abi.
Nedir deyip sorana.
Bir sus da dinle be.
Bandım verdim özümü. Bir sinek bir kartalı kaldırıp vurdu yere. Yalan değil gerçektir. Ben de gördüm tozunu. Yunus bir söz söylemiş. Hiçbir söze benzemez. Münafıklar elinden örter mana yüzünü.
Mecnun'a sordular, Leyla nice oldu? Leyla gitti, adı dillerde kaldı. Benim gönlüm şimdi bir Leyla buldu. Yürü Leyla ki ben Mevla'yı buldum. Var git Leyla, durma benim karşımda. Ulu ulu kuşlar uçar başımda.
Baki amcam ya. Milleti ne hale getirdi.
Abi bunlar nasıl çıktı ya? İntihar mıymış yani? Tövbe estağfurullah.
İntihar değil. Cinayet de yok ortada.
Ee, nasıl olmuş?
Hazır mı evladım?
Hazır Baki Bey. Buyurun.
Değerli evlatlarım ve bu videoyu izleyecek olan sevgili yetkililer. Bu videoyu kendi özgür irademle gizli vasiyetim olarak kaydediyorum. Avukatım Taci Alkan ve yardımcım Nigar Parlat da şahidimdir.
Şahidim.
Ben de şahidim Baki Bey.
Peki. Evlatlarım, anneniz öldükten sonra kendinize buyruk yaşamaya yöneldiniz. Ben buna her zaman şahit oldum. Fakat sesimi çıkarmadım. Sizlerin bundan sonraki yaşantınızda, yani ben öldükten sonra hayatın ve dünyanın gerçeklerinin farkına varmanızı istiyorum. Bu doğrultuda olağan olarak gerçekleşecek ölümümün ardından bedenime intihar sözü verilerek sizlerin sınanmasını bizzat istedim. Gerekli olasılıkları Taci ve Nigar ile planladık. Sizlere gönderdiğim mektupların ve hayatınızın kıymetini bilin. Tek bir saniye bile boşa geçirmeyin. Son nefesinize kadar çalışmaya ve üretmeye devam edin. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Baki amca, Baki amca. Çok fena adamdı, çok.
Buyurun Perihan Hanım. Kaledeyim, ne vardı?
Gel ey Bu sırlardan açılma.
Ne önemli be? İyi, mezarlığa geçiyorum şimdi, oraya gel.
Hakkın lütfun görüp gayra saçılma.
Abi acayipsin ya. Mezarlığa randevu mu verilir?
İnayet hak olan yerden kaçınma. Yürü Leyla ki ben Mevla'yı buldum.
Sana ibret gerek ise gel göresin bu simleri. Taş olsan erirsin bakıp görünce bunları.
Şunlar ki çok dumanları.
Gör nice oldu halleri. Sonucu bir gömlek giymiş, onun da yoktur yenleri. Hani mülke benim diyen,
Köşkü saray beğenmeyen, şimdi bir evde
Bir iki kürek de ben atayım amirim.
Taşlar olmuş düşmanları.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Bayağı önemli desene. Normalde buluşmaya yanaşmazdı.
Gidiyorum.
Nereye?
Tayin istemişim tane zaman. Belli oldu.
Yapma ya.
Çok hoşuna gitti galiba.
Zülfün görenlerin bahtı hep siyah olurmuş. Tek bir zülfün göreydim, bahtım hep siyah olaydı.
Olmayacak. Değilsin.
Ezelden aşinanım demiştim değil mi?
Yaklaşık bir milyon kere falan.
Ah aşk. Sen gideceksin. O bende kalacak. Arada aşkı hatırla. Ben unutmayacağım çünkü.
Hoşça kal.
Bir gün senin dahi Yunus, benim dediklerin kalır. Seni dahi böyle eder. Nitekim etti bunları.